Allah sana göz verdi. Onun için Allah'ı seviyorsun. Çocuğun var mı? Ona da verdi mi göz? O gözler için de Allah'ı sevmen lazım. Hanımının gözleri var mı? Onlar için de sevmen lazım. Babanın, onun için sevmen lazım. Kardeşinin, dayının, amcanın, komşunun, onlara da göz verdiği için Allah'ı sevmemiz lazım. Onlara da akıl verdi, ayak verdi, kalp verdi, hayat verdi. Onlar için de Allah'ı sevmemiz lazım. Ben bu Orhan kardeşi seviyorum. Ona birisi iyilik yapsa o adamı da severim. Neden? Sevdiğim adama iyilik yapıyor. Fenalık yapsa o adama düşman olurum. Demek ki bütün bu mahlukata, sevdiklerimize, bütün insanlara verilen göz için Allah'ı sevmemiz lazım. İhsan ya, derecatına göre göz ihsan ediyor. Çünkü benim gözüm benim işime yaradığım gibi bütün insanların gözleri benim işime yarıyor. Nebi kardeşim, arabamla gidiyorum, çıktım. Adam kör, görmüyor ama telefon direği gibi duruyor. Gidemem ki ama görüyor, kenarı kaçıyor. <laughs> Basıyorum kornaya, duyuyor, kenarı kaçıyor. Yani hayat olmaz, hayat. Bendeki cihazlar gibi karşımdakilerde olmazsa hayat olmaz. Adam deli ya. Herkes deli düşün. Bu delilerin içinde hayat olur mu? İşte bütün bunlara akıl verdiği için de Rabbimizi sevmemiz lazım.